Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modern Evler serisine başlıyoruz. Arkadaşlar bu evi Survivor tarzı bir şeyde yaptık. Güzel bir ev oldu arkadaşlar. Arkadaşlar işte Survivor tarzı bir şeyde yaptık. Bu eve kesinlikle Survivor'da yaptım. Game Mode'dan biraz blok aldık bunda. Şöyle şimdi evin başından başlayarak bahçeye gezdirip içine doğru girebiliriz. Barış var arkadaşlar, konuğum olarak kuzenim. Arkadaşlar geniş bir bahçesi var. Buradan girelim. Köpek kulübesi var şurada. Ama köpek yok. Burada çocuk havuzu var arkadaşlar. Burada yetişkin havuzu var. Burada da eşyalarını bırakmak için bölme. Böyle zıplama şeyi var. Evet. Kaldırım koyduk arkadaşlar böyle yerlere. Çiçek bahçesi. Tavuk merası arkadaşlar. Bakın yumurtluyorlar. Biz de bunları satıyoruz. Para kazanıyoruz. Ee, satmazsak da yumurt çoğaltıyoruz tavuklarımızı. Böyle şuradan giriyorlar. Şunları hemen sizle beraber kıralım. Buradan yabancı hayvanlar geliyor. Mesela geçen at gördüm. Öldürdüm. Bunları ayarlamak gerek arkadaşlar. Şunları da kıralım. Alalım toprakları. Depoya koyarız. Böyle çukurlar oluyor arkadaşlar. Bakın tavuklar kaçmış buraya. Bunları böyle kapatıyorum ben. Böyle. Böyle bunları kapatınca arkadaşlar işimiz kolaylaşıyor en azından. Bakın görüyor musunuz? Her yer delikli. Yani biraz kötü bir server. Ben geri dışarı çıktım arkadaşlar, bunu fark ettim. Neyse artık evin içine girebiliriz. Burada atımız var. Yolculuk ederken kolaylaştırıyor. Burada Zil ve Barış geldi. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar burada Barış'ın yapmış olduğu üstün teknolojili bir mutfak var arkadaşlar. Bu kapağını açıyor. Bu da şuradaki şantelde yemek fırlatıyor örneğin.
Rastgele bir yemek buldum.
Bakın çorba fırlattı. Şu suyu ve tabağı alalım. Tabağı çöpe atarız. Suyu şuraya koyalım. Şimdilik elimde kalsın arkadaşlar. Burada kütüphane var.
Ve küçük bir mutfak, yani ailemize yeter, yani beş katlı, her odada bir kişi yaşasa veya üç, en fazla iki kişi yaşasa yeter. Ko-, bir sürü teras da var zaten. Oh, rica ederim.
Pardon. Tabii karıştırıyorum.
Evet, burası alt kat eksi bir. Burası hem toplantı hem de aile oturma salonu arkadaşlar. Bayağı koltuk var. Döşemeleri güzel. Televizyonumuz var. Şöyle. Evet, bence gayet güzel bir şey. Salon. Yani kullanışlı. Şimdi mutfak ve giriş katını geçiyorum arkadaşlar. Buraya baktık. Ve birinci kata çıkıyorum. Burada bir oda var şöyle. Yağmur başlamış dışarıda. Evet. Şöyle görebilirsiniz. Sandıklar falan boş. Sadece bizim odamızda dolu arkadaşlar. Böyle kıyafet şeyleri bunlar da boş. Hadi tamam, bu oda da böyle arkadaşlar. Güzel bir oda. Burada küçük kısa yağmur bitmiş. <laughs> Küçük manzarası pek güzel olmayan bir şey var. Bahçemize bakıyor arkadaşlar. Ba çoğu yani bazıları bakmıyor, bazı balkonlar. Tamam, çıkabiliriz. Evet. Bu üst kata geçelim. Ve burada Barış'ın, Barış'ın da odası var. Burada bir oda var arkadaşlar. Şöyle sandıklar boş dediğim gibi. Mor kaplamalı bir oda. Bakın camlar filan hep mor. Evet, bu odaya girelim. En son bu katta Barış'ınkına girelim. Ha, bir de şurada oyun odası var. Onu da göstereceğiz birazdan. Burada da siyah ve pembe dekorlu bir oda var.
Bence güzel.
Arkadaşlar Barış gelsin. Bir daha devam edelim. Arkadaşlar Barış gele koysun. Ben de o sırada devam edeyim. Burada da mor, pembe ve siyah dekorlu bir oda. Barış'ın odasını Barış'la tanıtalım. Ben oyun odasını tanıtmaya gideyim. O sıra zaten burada. Arkadaşlar burada bir oyun odamız var. Bakın. Güzel bir oda. Oda. Oda demişim. Oda. Evet Barış, seninkini tanıtabiliriz kuzum.
Burada koskocaman bir bak var.
Evet, karıştırmayalım.
Eğilerek geçiyorsun. Burada, burada üç tane yatağım var. Bir de kırmızı anlayışlı.
Arkadaşlar burada fıçıları var. Sandıkları falan. İçini pek göstermeyeyim.
Burada bilgisayar var. En sevdiğim bilgisayar.
Evet.
Camdan
Arkadaşlar bu, burada bir altı var da döşememiş.
Ben camdan tüydüm.
Ne? <laughs> Burada melodi
Şaka
Barış çalsın be. <laughs>
<laughs> Uydu. <laughs>
Burada da acıkmışım ben. Neyse arkadaşlar sonra yeriz.
Ben deminden beri yiyorum.
Var mı lan ek etme? Evet arkadaşlar. Balkon var burada da. Burada da pek manzara bizim var ama bizim bahçeye pek göstermiyor. Arkadaşlar internetimiz gitti. Bu bölüm sadece evi tanıtmak olsun çünkü çok uzun sürecek. İnterneti düzeltmeden biz oynayamayız. Ya Barış'a buradan elveda diyoruz.
Ama ben buradayım. <laughs>
Evet, bizle beraber Barış. Kalbimizde gitmedi arkadaşlar. Burada bir manzarası arkadaşlar. Buradan havuzumuzu görebiliyoruz. Evet. Evet. Sırada bir üst kat var. Şöyle bir çıkalım. Çıkalım. Arkadaşlar buradaki balkon çok efsane. Burada bir oda var. Burada burada tuvalet var. Siyah bir oda. Sandıklarda gene bir şey yok. Bu, bar, bu odayı katlarını ben yaptım arkadaşlar. Döşemelerinin bazılarını, bu odayı hiç döşemedik ama salon.
Ha, İkinci toplantı salonumuz.
Evet, salon. Barış döşemelerini yaptı. Ben yaptım katları. Yani de çizgileri bana ait şöyle. Bu çok efsane gördüğüm bir balkon. Yani tabii ki de manzara hep denize bakıyor.
Bayram. Şuradan bizim balkona atlayabileceğim mi? Ay, şu benim kattaki balkona. Şuradan çıktım. Vardı şurada ben.
Ha, arkadaşlar şurası daha deminki. Burası denize baktığından güzel bir manzara. Evi sonradan yaptım. Ya biraz kötü oldu ev. Neyse, oturaklar var. Rahat. Tam rengi de çok uydu bence. Sizce nasıl? Bunun kapısını bulamıyorum her bir türlü. Ters tarafa yapmışım.
Bizimkiyle aynı. Benim kattakiyle aynı.
Heh, şöyle. Burası, burada benim odam var. Oyun odası var. Oyun odası yazdık ama hiçbir bilgisayar falan koymadık. Dev gibi bir oyun odası arkadaşlar.
Buraya ben yatak odası
Görüyorsunuz. Uh.
Burada bir oda var. Altın kıyafet koymuş sadece buraya. İki kapılı tuvalet, niye yapmıyorum ben? İkili sandık bilmem ne. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne işte arkadaşlar. Kırmızı dekorlu bir oda. Burada benim odam.
Girmeseydik keşke. En büyük oda.
Şöyle bir ışıkları açalım arkadaşlar.
En büyük oda başka oda.
Arkadaşlar burada el paralarım var kazandığım. Geceliklerim, bilmem şeylerim filan. Fenerbahçeli bir yatağım. Hem Galatasaraylı hem Fenerbahçeli bir sandıklarım. Kıyafetler böyle, bir de üstümdeki kıyafet var. Olması gerek.
Hepsi hazır oldu.
Kitaplığım ve monitörüm arkadaşlar. Monitör böyle mi olur filan diyenlere ben böyle seviyorum. Bu kapıyı da çok hoşuma gidiyor. Burada da tuvaletim var. Burada da özel ışığım var da açık kalmış, kapatalım. Elektrik boşuna gidiyor Fuat abi. Gece olmuş bu arada dışarıda.
Dur,
Şöyle bir uyuyalım. Sabah olsun.
benim yatağımda uyusaydım keşke. Benim yatağım üçlü ama simetri bozukluğu olduğu için üçlü.
Işıkları kapatalım. Benim oda bir karanlık oluyor arkadaşlar. Şu baştaki o ışığı her zaman açık tutuyorum. Onu da kapatsam nasıl olacak? Bakın.
O kadar çok ışık döşemiş ki bayram. Işıklardan gözükmüyor.
Heh.
Benim için.
Evet, geçebiliriz. Bakın burası bile, ha, burada ışık varmış. Neyse. Arkadaşlar sırada en üst kat ve en çok sevdiğim katlardan biri.
Ben de. Buradan havuza atlaması çok iyi oluyor.
Zenginliğin katı arkadaşlar burası. Burada bir oturağımız var. Şunu ısıtma sistemi gibi koydum. Yani böyle geceleri falan gelirseniz hem ışık hem ısıtma.
Ama arkanız yanabilir. Oraya otursanız saçınız falan.
Arkadaşlar manzara.
Her yer. Buradan bizim balkona düş.
Arkadaşlar bitiriş açılış.
Orada havuz yapıyorsun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Evimiz böyle bayağı güzel, bayağı büyük, devasa bir ev.
Uzaktan simetrisi biraz bozuk gibi duruyor.
Evet. Yani bu bölümde hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ay, yumurta geldi. Dört tane yumurta kırıyorum. Hiçbir şey vermiyorsunuz.
Ben de şey yapalım. Bunların altına huni döşeydik ilk baştan ya, ben öyle yapardım.
Aa, arkadaşlar. Öyle bir sistem yapmayı planlıyorum artık.
Altına sandık koyar.
Çünkü gidiyoruz. Çıktığımızda çıkıyorlar tavuklar. on taneden üç tane yumurta varmış.
Onlar iyi. Oran gibi.
Arkadaşlar <laughs> tavuğum öldü.
Çoğaltacağız, öldürüyorsun ne bayram abi.
Arkadaşlar at bayağı yavaş, haberiniz olsun. Yani Çiğ et bile doyuruyor bizi ya. Böyle bir fakiriz arkadaşlar.
Tüye tüye.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümde evimizi tanıttık. Bu evin içerisinde hiçbir şey yok ama bir tanıtayım. Kapıyı kapatamıyorum. Burada da tavuklar var. Ya bunu öylesine koydum. altmış beş tane yumurta aldım otuz iki elmasa. Bari bu arkadaşa da sattım. Biraz da bundan para aldım. Yani öyle geçiniyoruz arkadaşlar. Gerçekçi. Hani
Ne oluyor?
burada da böyle. Buranın altını kürekle kazıdım. Ne bileyim böyle hoşuma gitti. Böyle kaldı. Benim evim değil sonuçta. Yeni yumurtlamış sıcacık.
Yedik.
Arkadaşlar bu yumurtaları satarak da para kazanacağız ilerleyen vakitlerde. Yani biz bu blokları e, depomuzdan alacağız. Aa, depoyu göstermedik. En son depoyu göstereceğim dedim. Ve depoda. Arkadaşlar depomuzdan alacağız ve depoda biten blokları da adamın yaptığı evden para alacağız. Yani beğenirse çok alacağız. Beğenmezse ya kötü yaparsak az alacağız. Yani şöyle bir depomuz var. Burada böyle binok, binok bloklarımız var. Şunu atayım. Bayağı bloğumuz var arkadaşlar. Buradan alacağız. Mesela tahta bir ev mi istedi adam. Biz tahta ev yapacağız. Alacağız buradan tahtaları yapacağız. Kapılar var filan.
Ne?
Güzel. Kömürlerimiz filan var. Burada da var arkadaşlar. İki sandık. Cam var, siyah beyaz cam.
Sen Beşiktaşlı mısın?
<laughs> Arkadaşlar güzel yani, burada da bayağı şeyimiz var.
<laughs>
Hani ben seviyorum. Attım yanlışlıkla. Güzel bir oyun arkadaşlar. Bakın gene yağmur başladı. Allah belanı vermesin. Bu arada da Ramazanınız kutlu olsun, mübarek olsun. Bilenirse. Oruçla, oruç tutanlar like atsın.
Ben
Ve oruç tutmayanlar da atsın.
yorumlarda belirtsinler sonuç.
Aynen o, aynen arkadaşlar.
Biz oruç tutuyoruz. Burada yemek yiyoruz. Vallahi canımız çekmiyor değil.
Benim çekmiyor arkadaşlar.
Benim çekiyor. Bu benim canımı çekti.
Heh, mesela bir büftek mi? Bu sesle kimin karnını çeken vıcık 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 diye.
Olsun.
Bilmiyorum.
O yemek şeyi.
Arkadaşlar evimizde ne eksik? Söyleyin yapalım. Yani ben bunu daha on kata kadar çıkarmayı planlıyorum.
Arkadaşlar bu, bu eğer arkadaşlar bu videoya üç like gelirse Minecraft'ta Ramazan craft yapacağız bu bölümde.
Evet arkadaşlar, oruç tutacağız.
Hı hı.
Evet şöyle. Güzel.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoş.
Ve ve bay bay.
Hoşçakalın.